Vallahi çok merak ettik bu arkadaş kim diye ya. Gerçekten merak ettik.
Ben Gafur Alkan. Karabük'ten geliyorum. Aslen Vanlıyım.
Van'a da selamlar, Karabük'e de selamlar.
Teşekkürler.
Karabük de bize yakın sayılır. Zonguldak Ereğli.
Önceden gelen Karabükler var, hiç çivri döndürememişti. İlk bana nasip oldu.
Benim ya.
İstiyorum. Bu şarkıyı bu stilde söyleyen birini taklit mi ettin? Yoksa sen bu şarkıyı böyle mi
Böyle mi söylüyorsun?
Ben kendim önceden de yaptım.
söylemeye karar verdin?
Kendi Tabii tabii.
Sen bu şarkıyı söylüyordun abi değil mi?
Önceden de yaptığımız bir...
Ve sen bunu hep böyle söylüyordun.
Tabii.
Bayağı tiyatral bir okuyuş biçimi bu yani.
Ay, genel...
İçinde oyunlar var, bir şeyler var.
Şöyle söyleyeyim, ben genel olarak e, müziğin her şarkıya göre yaşıyorum ayrı ayrı.
<laughs> Tamam, harika.
Moddan moda giriyorum. Bu mod biraz daha hareketli modu. Diğeri biraz daha farklı.
Çok merak ettim. Başka bir şarkıda ne olur?
Evet, başka bir şarkıda ne
Evet.
Başka bir şarkıda ne olur acaba?
oluyor mesela?
O mod nasıl değişiyor? Sen de onu bir görmek isteriz ya.
Şey, e, rahmetli Kıvırcık Ali'nden bir Türk halk müziği, Özgün Ödev.
Tabii, tabii olur, tabii.
Bak şu feleğe.
Dur, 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 dur.
Hocam pardon. Çok çok heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Bir ton bak, bir şey bak.
Tarık Hocam.
Çok hazır. Severim böyle yarışmacıyı. Hemen giriyor.
Hazır.
Hemen.
Çok teşekkürler.
İşte bu. İşte bu. Ah. Pişmane.
Evet, ikinci şarkıyı iyi ki istemişiz.
Aa sen
Olay bambaşka
Evet, pişmanım
Ebru.
evet,
yerlere gitti.
şu an. Çok büyük.
pişmansın ha.
Tabii.
Büyük pişmanım yani. Ama beyaza nasıl bakıyor var ya. O yüzden dönmemiş olmama mutlu olayım ben.
Aa öyle mi?
Ne diyeyim?
Aa ya.
Aa.
Bu beyaza nasıl bakıyor sohbetinin devamını ben biliyorum ne olacağını.
Ne geçti aklımdan biliyor musun?
Vane böyle çok bakıyor deyip Murat...
Bak, bak Allah aşkına. Bak bak şimdi kafayı çevirdi. Nasıl sana bakıyor biliyor musun?
Sen bunu söylerken aklımdan şu, geçenleri söylüyorum. A, tamamen.
Evet.
Evet doğru, BEYAZIT abi seçecek gibi. Şu an BEYAZIT abiyi bloklasam mı? Ya dedim, daha az önce bloklandı. İki kere üst üste çok ayıp olur. Ben BEYAZIT abimin yüzüne nasıl bakarım?
Aferin.
Dedi.
Aferin.
Ve beyaz abisi onu blokladı.
Bakarım derken BEYAZIT abi böyle yaptı.
Evet. Ben de içimden düşündüm, dedim ki ikimizden birisini seçebilir. Ben dedim sevgili kardeşim biraz önce bloklanmıştı. Ben dedim ikinci kez bloklanırsam bir daha nasıl yüzüne bakacağım diye ben de düşündüm. Sonra dedim ki ben dedim yüzsüzüm bakarım dedim, ona ne olacak? Bakmaya ne var dedim ya.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Yavrum bu hikayede yanan Oğuzhan oldu ya. Oğuzhan'a bir alkış alalım mı?
Yine ben gittim ya.
Beni blokla yani.
Evet.
Beni hiç düşünmemiş zaten baştan beri.
Beni blokla sen.
Tamam yani kap...
Siz de çok değerlisiniz.
Alacağım.
Çok tatlı bir adamsın ya.
Kartal mı?
Çok tatlı bir adamsın. Bak böyle yapıyor, diyor ki Beşiktaş diyor. Başka bir şey demiyor. Ondan sonracığıma
Ya Beşiktaş benim için çok önemli bir yerde. Gerçekten çok seviyorum.
öyle mi?
Benim için de.
Ama çocuk çocukluğumun kahramanı da karşımda
Ama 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 der.
O da önemli.
durduğu için gerçekten BEYAZIT ÖZTÜRK benim için e, nasıl diyeyim, üst çok şey. Siz de kesinlikle yanlış anlamayın.
Bizim pirimiz o, bizim her şeyimiz o.
O şey için
Orası öyle.
Sağ ol.
seçenek şu an çok zor bir durumdayım yani.
O zaman önce sebebi, sonra kararını duyabilir miyiz? Sebebi, sonra kararını duyabilir miyiz?
Ben şöyle yapayım. E, çocukken e, genelde te- erken Vanlıyım. Yani saat on ikiden sonra genelde hep bir sorun olurdu. Gizli gizli izlediğim BEYAZIT ÖZTÜRK diyorum.
Yok güzel kardeşim. Aslan kardeşim. Ee,
Blok
teşekkür ederim.
Blokla geçen bir ömür.
Çok iyisin.
yapacak bir şey yok.
Olsun.
Vallahi hepimizin ailesinde bir koltuk her zaman BEYAZIT ÖZTÜRK'e aittir.
Oğlum tebrik ederim. Hoş geldin.
Seneler seneler önce, daha ben o zaman e, meşhur değilim. Tebrik ediyorum. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
Daha henüz kariyerim...